Herkese merhabalar. Bugünkü tarifimde sizlere bahçede yetişen yabani semizotuyla hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir yaz yemeği tarifi hazırladım. Yapımı oldukça pratik, aynı zamanda çok kısa sürede hazır olan bir yemek tarifi oluyor. Hemen bu güzel semizotu yemeğinin detaylarına geçiyorum. İyi seyirler dilerim. İlk olarak semizotlarını güzelce ayıkladıktan sonra bol suyla yıkadım ve kalın kök kısımları varsa onları da ayırdım. Çünkü onların pişmesi biraz uzun sürüyor. Sonrasında çok küçük olmayacak ebatlarda bu şekilde doğradım ve bir süzgeç içerisine alarak suyunun da güzelce süzülmesini sağladım. Semizotu yemeğimi pişirmek için yayvan genişçe bir tencereye şöyle yarım çay bardağı olacak şekilde zeytinyağı döktüm ve sonrasında bir tane büyükçe boy yemeklik doğranmış soğanı içerisine ilave ettim. Soğanlar diriliğini kaybedip hafif yumuşamaya başladıktan sonra içerisine bir tane küçük havuç ve bir tane de kapya biberi bu şekilde doğrayarak ilave ettim. Kapya biberle havuçları da soğanlarla birlikte diriliğini kaybedinceye kadar 1-2 dakika boyunca kavurdum. Semizotu yemeğine bu sebzeler çok güzel yakışıyor. Mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi bir tane büyükçe boy domatesin kabuklarını soydum ve küp küp doğradıktan sonra içerisine ilave ettim. Şöyle tenceremin kapağını kapatarak domateslerin güzelce suyunu salması için 1 dakika boyunca pişirmeye bıraktım ve ardından içerisine bir tatlı kaşığı da domates salçası ekledim. Sizler eklemek zorunda değilsiniz ama ben biraz renk vermesi açısından kullanmak istedim. Şimdi de yemeğime 2 çay kaşığı olacak şekilde tuz ilave ettim. Sizler de damak tadınıza göre tuz miktarını değiştirebilirsiniz. Ben bu yemeğe farklı bir baharat kullanmadım. Seviyorsanız baharat da ekleyebilirsiniz. Burada da bir yemek kaşığı dolusu basmati pirincim var. Pirinçleri de ekliyorum ve içerisine şöyle küçük bir bardakla su ekleyerek pirinçlerin hafif yumuşayıncaya kadar pişmesi için kapağı kapalı olarak pişirmeye bırakıyorum. Semizotu çok kolay bir şekilde piştiği için ben pirinçleri bu aşamada biraz su ekleyip pişirmeyi tercih ediyorum. Şimdi şöyle karıştırdıktan sonra semizotlarını içerisine bu aşamada ekledim. Bu arada semizotları pişerken kendi suyunu da salacağı için daha sonra ben tekrar su ilavesi yapmadım. Ama sizler daha sulu kıvamlı bir yemek istiyorsanız dilerseniz su miktarını arttırabilirsiniz. Semizotlarını ekledikten sonra kapağı kapalı olarak 1-2 dakika kadar bekliyorum ve sonrasında karıştırıyorum. Bu şekilde karıştırdığınızda daha kolaylıkla yemeğinizi karıştırmış olacaksınız.
Öncesinde kavurduğumuz diğer sebzelerle her yerinin eşit bir şekilde pişmesi için ara ara karıştırıyorum ve sonrasında tenceremin kapağını kapatarak ocağımın altını da kısık ayara getirerek pişirmeye bıraktım. Evet, semizotu yemeğim artık pişti. Benim ocağımın ayarına göre toplamda 10 dakikada çok güzel bir şekilde pişmişti. Bu arada ben yemeğimi pirinçle yaptım ama içerisine bulgur da çok güzel yakışıyor. Dilerseniz yine içerisinde bulgur da kullanabilirsiniz. Şimdi pişen yemeğimi ocaktan indiriyorum ve ilk sıcaklığı çıktıktan sonra size yakından da göstermek istiyorum. Şimdi tam da mevsimiyken hem yapımı oldukça pratik, aynı zamanda vitamin deposu bir yemeği sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifimi deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun diyorum. Dilerseniz semizotu yemeğini sıcak sıcak ya da soğuk bir şekilde de tüketebilirsiniz. Ben bu yemeğe yoğurdu çok yakıştırıyorum. Bu şekilde servis ettim. Sizler de dilediğiniz şekilde servise hazır hale getirebilirsiniz. Ve böylece bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sizlerden ricam videomu faydalı bulduysanız eğer beğenmeyi ve kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni güzel tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.